Çok mutluyum, çok sevinçliyim. Mahallem adına gurur duyuyorum. Malum yıllardır Divanlı Pazar Yeri diye bir pazarımız vardı. Her sokağımız kapalıydı. Bundan vatandaşımız rahatsızdı. Bunu önlemek için Necati Başkan, Dulkadiroğlu Belediye Başkanımız Necati Okay Bey seçimde bize söz verdi. Sözümüzün arkasında durduk ve burayı kapalı pazar alanı yapıyoruz. Semt pazar alanı diyelim, kapalı. Bununla ilgili birkaç bilgi de vereyim teknik olarak. Okulumuza aynı zamanda bir saha kazandırıyoruz. Çocuklarımızın spor yapabilmesi için üst tarafı spor salonu, altında da haftanın bir günü yaş, bir günü kuru bakkaliye, bir gün sosyete pazarı, bir günde köylü kardeşlerimin organik mallarının satıldığı yer. Tabii yurt içi pazarlarını da bekliyoruz aynı şekilde. Cumartesi pazar ve akşamları da asker, nişan, efendim bu düğün salonları gibi kullanacağız. Vatandaşlarımıza ücretsiz kazandırmanın gayreti içindeyiz. Mutluluğumuz bunun için. Dulkadiroğlu Belediyesi başta Necati Okay'a verdiği sözün arkasında durduğu için teşekkür ediyorum. Üç başkanına, başkan yardımcılarına da ayrı ayrı, fen işlerine, gizli kahraman Tekin Bey'e, efendime söyleyeyim bunların hepsine teşekkür ediyorum. Bu emekte, bu çalışmada hepsinin emekleri var. Emekleri için hepsine teşekkür ediyorum.